Başım döner, kafamız ay, dostum amcalar geldiğinde. Işık yanar, tadım kaçar, dostum amcalar geldiğinde. Ey, eyvah, dostum amcalar geldiğinde. Ey, eyvah, dostum amcalar geldiğinde. Işıklar yaklaşır kırmızı mavi, ben bir şey yapmadım abi. Fast life, fast life rally. Üstümde Giorgio Armani, eşofman takımı ATM başı. Çok fazla parayı üstünde taşı, rakamlar yükselir çatılır kaşım. Ey. Çok kafa açma da sigarayı dön. Para peşin para meşin 7-24. Çözümünü bulurum ben, geri yeni görürsen bu yüzden dediğimi bölme. Chivas Regal ve de Marlboro Red. İsminde değil bu hayatım flex. A kalite bu sound'u check. Biliyorsun adım BATUFLEX. Bence internette boş lafı kes lan. Müziğin bir Esmo'da Tesla gibi. Attırıyor manitana restart. İstersen al buna tez yaz. İnternette boş lafı kes lan. Müziğin bir Esmo'da Tesla gibi. Nasıl?
Harbi fişek.
<laughs> Ver. Başım döner, kafamız ay, dostum amcalar geldiğinde. Işık yanar, tadım kaçar, dostum amcalar geldiğinde. Ey, eyvah, dostum amcalar geldiğinde. Ey, eyvah, dostum amcalar geldiğinde. Ekibim seri, eri. Get to the French John Terry. Ey, bitch ama deri. Yasaklı ve yüksek aynı yeşil peri. Paris forması Air Max. Üstümde kola ve çekirdek gibi. Uyumlu mahallemde fair play. Bulunmaz gelip de TT. Vodka, Fanta, kafa zımba. Nike, çanta, cadde, volta. Modlar, Guzman, belte, süsta. Hayat şansa, param zarda, okey. Polisler kontrol eder üstümü, bense banka hesaplarımı. Nedir bu gördüğümüz muamele? Yolumuza bakıyoruz alt tarafı. Adana dürümle yeni rakı. Toplanır takımın masa başı. Kadehler boşalır kafa çakır. Bunca stresi sırt mı taşır? Preze yapma kes tıraşı. Getir de ezelim şu parayı. Bayrak elimizden inmez aşağı. Sahadayız bırakmam yarışı. Başım döner kafamız ay, dostum amcalar geldiğinde. Işık yanar tadım kaçar, dostum amcalar geldiğinde. Ey, eyvah, dostum amcalar geldiğinde. Ey, eyvah, dostum amcalar geldiğinde.